Muğla'nın Fethiye ilçesinde deprem sonrası panik atak geçiren ve hastaneye kaldırılan 14 yaşındaki Afranur Günlü hastanede hayatını kaybetti. Marmaris açıklarında dün gece 02.17'de meydana gelen 5.8 şiddetindeki deprem Muğla ve çevre ilçelerde şiddetli şekilde hissedildi. Fethiye'de hissedilen deprem sonrası heyecanlanarak panik atak geçiren 14 yaşındaki Afranur Günlü ambulansla hastaneye kaldırıldı. Günlü hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Depremde hayatını kaybeden 14 yaşındaki Günlü'nün bugün Fethiye'de defnedileceği öğrenildi.